Evet arkadaşlar, bugün size D L S on dokuz hilelisini nasıl yapacağımızı öğreteceğiz. Buradan D L S yazıyoruz arkadaşlar. D L S on dokuz hileli yazıyoruz. Buradan Android Club'a basıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunda oyuna devam basıyoruz. Burada arkadaşlar linkler gelecek. Burada ilk önce en yukarıdakini indiriyoruz arkadaşlar. En yukarıdaki. Sonra bu en aşağıda da O B B var. Ben ikisini de indirdiğim için şimdi indiremiyorum arkadaşlar. İkisini indiriyorsunuz. Şöyle göstereyim size. İlk önce en yukarıdakini indiriyoruz arkadaşlar. Oyun indire basıyoruz. Şunu şu çarpı işaretine basıyoruz. Close işaretine basacağız arkadaşlar. Ben indirdiğim için. Sonra O B B'ye giriyoruz. En aşağıdaki. Sonra oyun indire basıyoruz arkadaşlar. Sonra çarpı işaretine yine basıyoruz. Orta köşede. Sonra geliyoruz Play Store'de Zarchiver adlı uygulamamızı indiriyoruz. Zarchiver. Bende var arkadaşlar. İndiriyoruz. Sonra buradan geliyoruz Zarchiver'e. Download'da göreceksiniz arkadaşlar. Şurada Download indirilenler yani arkadaşlar. Download'a geldiğimizde şöyle önceki D L S D L S var. Ben yüklediğim için arkadaşlar oraya basıyorsunuz, yüklüyorsunuz. Sonra da şundan basılı tutuyorsunuz arkadaşlar. Download. Şu D L S on üç O B B var ya arkadaşlar. Aslında basacaksınız. Burada görüntüle var. Şuraya basılı tutacaksınız. Kopyala. Ana menüye geliyoruz arkadaşlar. Android O B B. Burada kopya, şu pano işareti var ya arkadaşlar. Bu. Bastığımızda Çıkartılıyor. Bende şey olduğu için, yüklü olduğu için bu hatayı veriyor ama sizde çıkartıldığında değiştire başlayacaksınız. Değiştire bastığınızda oradan yüklenecek arkadaşlar ve oyununuza girebiliyorsunuz arkadaşlar. Oyunumuza giriyorsunuz. Hileli arkadaşlar. Ben Fenerbahçe modunu da yaptım. Bende Fenerbahçe modu da var arkadaşlar. Biraz bekliyorsunuz arkadaşlar. Sakın çıkmayın buradan. <laughs> Hileli yapıyorsunuz arkadaşlar. Eğer Fenerbahçe modunu isteyenler yorumlarda belirtsinler. Bakın. Evet arkadaşlar. Fenerbahçe modunu isteyenler yorumlarda belirtebilir. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Lütfen abone olmayı unutmayın.